Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız. Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz arkadaşlar 30 Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar fazla fazla hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu, sıfırdan hesap kurma videosu, top açılımı videosu ile beraber karşınızdayım. Neden hepsini saydım? Öncelikle arkadaşlar bir sizlere bilgi vermek istiyorum. Ayrıyeten sıfırdan bir hesap kurma gibi olacak ama bu hesabı sadece sizlere göstereceğim. Hangi hesabı? Kurulu bir hesap. Top açılımı yapmak istedim bu hesabı arkadaşlar. Bir 9 futbol paramız vardı. Bu noktada sizlere bir top açılımı yapmak istedim. Top açılımı yaparken sizlerle konuşmak istedim. Sizlerle sohbet etmek istedim. Ayrıyeten arkadaşlar ne bileyim güzel oyuncular buluruz bulamayız. Yani bu konumuz bu değil ama güzel bir şeyle karşınıza çıkmak istedim. Bu arada arkadaşlar birazdan hesabımızı göstereceğiz top açılımı şey yapmadan önce de. Sizlere şunu belirtmek istiyorum. Roberto Carlos ve Arda Turan hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Hesabımıza ne zaman eklenecek onların bilgisini vereceğim. Hem de bedava bir şekilde. Birisi futbol mağazasına gelecek. Birisi de arkadaşlar yılbaşı kampanyasında 4.2.0 güncellemesiyle beraber verilebilirmiş. Dediğim gibi hem güncelleme hem hesap kurma. Öncelikle arkadaşlar birazdan dediğim gibi hesabımızı göreceksiniz. Lütfen videomuzda atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Bu hesabı sizlere çekilişte vereceğim arkadaşlar. Videomuzun sonuna doğru hesabımızı zaten top açılımımızı yaptıktan sonra göstereceğim. Bu hesabı sizlere vereceğim. Bu çekilişimiz arkadaşlar 10 gün sürecektir. Sadece bu videomuzun arkadaşlar bildiğiniz üzere e-futbol çekilişimize devam ediyor. Bu hesap çekilişimiz de yeni başlamıştır. Bu hesabımızı arkadaşlar sizlere vermek istiyorum. Bu hesabımızda arkadaşlar gene güzel isimler var. Beğenirsiniz. Güzel bir hesap. Hesabı kazanmak için, almak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Tamamen ve tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Samet Aydoğan kanalına, bu kanala abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak hesap çekilişine vesaire katılıyorum yazarak yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz ama katılıyorum yazmanız yeterlidir. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmak, videomuza like atmak ve çekilişe katılıyorum yazmanız yeterlidir yorumlar kısmında. Bu noktada çekilişimiz olacaktır. Dediğim gibi Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan da arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz de bu hesap çekilişinde sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Öncelikle biz top açılımlarımızı yapalım arkadaşlar. Bu noktada. Yine güzel isimler var arkadaşlar. Beckham için, Lampard için, Gilberto Silva için top açılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buluruz lütfen yorumlar kısmında da belirtin. Taktikli bir şekilde top açılım videomuz da yayınlanmıştı. Şu an hala kanalımızda mevcut. Epic bulmakta zorlanıyorsanız, çıkartamıyorsanız arkadaşlar taktikli bir şekilde Epic bulma videomuzu izleyip derecenizi yükseltebilirsiniz. Bu arada bildiğiniz üzere her akşam da canlı yayınlarımız oluyor. Sizlerin efsane kadrolarınızı göstertiyorum, yorumluyorum. Bu noktada da canlı yayınlarımıza katılarak arkadaşlar bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Şunu da son olarak belirteyim arkadaşlar. Bu hesap kurma videolarının da daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Arda Turan kampanyası ne zaman gelecek? Galatasaray Arda'sı ne zaman gelecek diye soran kardeşlerimizin de hemen cevaplayayım. Güncelleme 12. ayın 5'inde çıkacak. Güncelleme ile beraber Arda Turan kampanyası gelmesi bekleniliyor. Gelmezse yılbaşı kampanyasında Türkiye sunucusu ve Azerbaycan sunucularına, sadece Türkiye ve Azerbaycan sunucularına gelmesi bekleniliyor. Endonezya sunucusuna mesela nasıl bedava bir şekilde 100 futbol parası sadece Japonya'ya, Japonların oyuncuları bedava bir şekilde veriliyorsa Azerbaycan ve Türkiye gibi sunuculara da arkadaşlar sadece Galatasaray kartı verilmesi bekleniliyor. Galatasaray'dan Arda Turan verilmesi bekleniyor. Ama Fenerbahçe Roberto Carlos için de olabilir aynısı arkadaşlar. Ama Fenerbahçe Roberto Carlos da arkadaşlar futbol mağazasına eklenilecek diye bir sızıntı haber var şu anlık. O da arkadaşlar ya Türkiye sunucusu ya da dünya sunucusu olabilir. Çünkü Roberto Carlos herkesin sevdiği, beğendiği bir isim. Gerçi Arda Turan da öyle. Barcelona yılları, Atletico Madrid yılları falan harikaydı. Ya, Arda Turan da güzel bir isim. Onun için demek istedim arkadaşlar, neden Arda'yı öne sürüyorum sadece Türkiye'ye verilir diye. Çünkü arkadaşlar Türkiye sunucularına verilmesi şart diye düşünüyorum. Diğer ülkeler kazanmasın abi. Nasıl bizler bazı kampanyalardan mahrum kalıyorsak diğer ülkelerde bu kampanyadan mahrum kalsın ki birazcık Konami'nin de bu ayrımcılık konusunda bizlere hak versin diye düşünüyorum. Birazdan top açılımlarımız bitti arkadaşlar. Birazdan şeye geçeceğiz. Hesabımıza geçeceğiz. Hesabımız da güzel bir şekilde kurulu bir şekilde, fazla uzatmayacağım top açılımı yaptığımız için bu hesap kurma videosunda. Bayağıdır bir hesap kurma yapmıyorduk arkadaşlar bu noktada. Hem top açılımı yapayım dedim, hem sohbet edeyim dedim, hem de arkadaşlar hesaplarımızı sizlere çekiliş olarak vereyim dedim. Şimdi takımımıza girelim. Hesabımızdaki oyuncuları bir göstertelim arkadaşlar. Hesabımızdaki şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Şöyle arkadaşlar gereksiz oyuncuları bir silelim.
Güzel. Tamam. Güzel oyuncular var. Gene 108'lik Lionel Messi falan bulduk arkadaşlar bu hesapta. İnşallah nasıl söyleyeyim, ihtiyacı olan bir kardeşimize yarar. 105 Neymar, 108 Lionel Messi, yedeklerimiz bu şekilde arkadaşlar. 3203 kolektif gücü var. 4-2-3-1 oynatıyoruz arkadaşlar. Eski kartlarımız da var. Stoper gibi mesela bu noktada. Eski oyuncularımız var. 98'lik falan. 96'lık orta sahalarımız falan var. Ama ortalamada güzel bir takım diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi hesap çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap, bir insan, iki hesap, iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Hesabımız da bu şekildeydi. Şimdi Arda Turan ve Roberto Carlos'un da görsellerini küçük fotoğrafa yerleştirdim. Bu şekilde arkadaşlar hesabımızda Arda Turan ve Roberto Carlos'u da ücretsiz bir şekilde göreceksiniz zaten. Kampanyamızda, etkinliğimizde, hesap kurma videomuzda artık sonuna geldik diyebiliriz. Hem top açılımı yaptık hem size ufak ufak bilgiler verdik. Hem de arkadaşlar bir hesap kurma gibi tam olmadı farkındayım ama bu hesabımızda sıfırdan kurma videosu gelir mi bilemiyorum ama aşağı yukarı bu şekilde oldu. Şimdi sıfırdan bir hesap kuracağım. Video çok uzun olacak. 20 dakika olacak top açılımıyla beraber. Bir top açılımı yapmak istedim. Bir sıfırdan hesap kurmak istedim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler ne diyorsunuz? Chat'e yazın bakalım. Her akşam canlı yayınımız oluyor. Hepinizi beklerim. Görüşmek üzere. Bay bay.